Elif, günaydın. Bugün ne? Günlerden 10 Kasım. Hadi kalk bakalım, hazırlanalım. Güzelce Atatürk'ümüzü analım. Saat 9'u 5 geçe okulun bahçesinde törendeyiz. Haydi. Giyinme vakti.
Ben giymeyeceğim.
Giyeceksin. Hadi hava soğuk, giyeceksin. Bak. Hadi. Oo. Evet, biz hazırız. Hazırız arkadaşlar. Evet hadi. Ah, bir şey unutmuşuz. Çorap yok ayakta. Hadi çorabımızı giyelim. Ayakkabımızı da giyelim. Evet, biz hazırız. Hava soğuk olduğu için hırkasını giydi Elif. Şöyle siyah deri pantolon, beyaz gömlek. Atatürk anmaya hazırız değil mi Elif? Törene gidiyoruz. Çoğunluk zaten siyah beyaz giyiniyor. Bakayım. Ay, üşüdün değil mi? Üşüdün. Hadi. Ders yapacağız ama bugün. Elif bugün ders işleyebilirmişiz. Onun için çantaya götürüyoruz. Ders işleyebilirmişiz. Hadi hadi yürü, bekleme. Bakayım. Geldik. Hadi yürü, törene yürüyorsun. Tamam, gidiyorum. Elif. Elif.
Ses, ses kontrol.
Seninleyiz yüce atam, seninle güldü bu güzel vatan. İlkelerin yaşayacak, şeref sözüdür sen bize inan. Mustafa Kemal özgürlük demek, yeniden şarkıdır dudaklarda. Yine başımızda devletlerine, cümlemiz bizden uzaklarda. Mustafa Kemal özgürlük demek, Güzel şarkıdır uzaklarda, yine başımızda nöbette yine, günlerimiz bizden uzaklarda. Parıldayan güneş gibi alev alev yaktın gönülleri. Sana selam, sevgi sana, bütün cihan saydı bu milleti. Parıldayan güneş gibi alev alev yaktın gönülleri. Sana selam, sevgi sana, bütün cihan saydı bu milleti. Mustafa Kemal özgürlük demek, en güzel şarkıdır uzaklarda. Yine başımızda nöbette yine, günlerimiz bizden uzaklarda. Mustafa Kemal özgürlük demek, en güzel şarkıdır uzaklarda. Yine başımızda nöbette yine, günlerimiz bizden uzaklarda.
Biliyor musun ama ilk Atatürk doğmuş. Ama ilk
Sıra gir. Elif sıran geldi, gidiyorsun. Bay bay. Kanalıma abone olmayı. Üşüdün mü? Hırkanı sakın çıkartma ceketini, tamam mı, ısınana kadar. Üşüdün, tamam mı? Şimdi bunları sakın çıkartma.